Bayağı etkilenmiş.
لأني حطينا لها إياها لمدة خمس سنين.
Beş, beş yıl cihaz kullanmış, işitme cihazı daha önce kullanmış.
Bismillahirrahmanirrahim. on bir yaşındaki kızımız, Suriyeli muhacir kızımız Samiye Hac, Hac Mustafa. Bu ailenin, bu çocuğun annesi bundan bir buçuk ay önce ailesi bizlere müracaat etti. Çocuğunun işitme kaybı, kulaklarının işitmediğini söylediler. Bundan dolayı da günlük hayattaki yaşamında ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Biz de tetkiklerini hastanelerde yaptık. Samiye kızımızın gerçekte işitme cihazına ihtiyaçlarının olduğunu tespit ettik ve finansını bulduk. Sağ olsun bağışçılarımızın desteğiyle. İnşallah birazdan Samiye kızımızın işitme cihazlarını takıp onun o mutluluğuna sizlerin huzurunda hep beraber şahitlik edeceğiz.
Semiha, beni duyabiliyor musun? Semiha, beni duyabiliyor musun?
Mer Semiha, Semiha, baba, baba, anne bizi duymuyor. Orta ileri derece bir kaybı var.
Evet, şu anda
Şöyle yapınca sesi düşüyor.
اتجاهاتها.
Şöyle basınca sesi yükseliyor.
هاي عيار السمع.
Gece uyuduğu zaman şöyle pil yerini, banyo yaptığı zaman yine açıp e, kutusuna bu şekilde kalıbını taktık.
عم تنام عم عم تنام.
Bu sağ kulak. Şu şekilde cihazı takılıyor. Evet. Şu şekilde. Bu da sol kulak. Evet.
Şimdi birazdan ayarlama yapacak.
Cihazını ayarlıyoruz.
Senin kulağına göre ayarlama yapacak bilgisayardan.
هلا راح نعير الجهاز، راح نشغله بعد شوي، عملوا عيار بالكمبيوتر.
Merhaba.
مرحبا.
Nasılsın? Halit, sen iyi misin?
نيوز.
Baba.
نبا.
Anne.
Anne.
Çay.
Çay.
Sakız.
Çakı.
Kitap.
Çıka.
Çanta.
Çayka.
Öğretmen.
Karengen.
Halit.
Anneş.
Anne.
Anne. اي فرحانة كتير، مبسوطة هلا يعني يعني عم بسمع كتير وبدي فرحانة على سماعات، وقد ما بزعل من سماعات وبدي أسمع كتير. والله يرزقكم ولاهي ربي والله يعطيكم الخير إن شاء الله. لا عم بسمع لأخواتي أكتر شي، وأخواتي وبابا وأمي.
نحن مبسوطين على كل شيء قدمتوا لنا إياه، وأنا فرحتي هلأ ما بعطيها لحدا، وبشكر المنظمة اللي هي هاي اللي قدمتنا المساعدة، وأنا فرحانة كتير كتير لأني ساعدتونا، وألف ألف الله يرزقكم يا رب وتكفوا معنا.
Evet, bazen bize soruyorlar bu kadar yoğunluk, bu kadar stresin içinde nasıl bu işleri götürüyorsunuz? İşte nasıl gö- götürdüğümüze bugün sizlerle beraber hep böyle bu güzel e, olaya şahitlik etmemiz bizim moral ve motivasyonumuzu çok e, yüksek yükseltiyor. E, Samiye kızımız dört yıldır savaştan dolayı işitemiyordu. E, cihazını kaybettiği için işitemiyordu. Bize müracaat etti. Biz de e, finansını sağladık. Elhamdülillah. Ee, az önce sizlerin de huzurunda Samiye kızımızın e, artık sesimize tepki vermesi bizi son derece sevindirdi, mutlu etti. E, biz de sizler vasıtasıyla bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. İmkan olunca duymayan insanların nasıl duyduğunu, görmeyen, daha önce e, yine başka bir kızımız e, işitme, görme engelliydi. İşte e, bir ameliyatla e, görmesini sağlayınca ki mutluluğu bugün de bu kızımız işitince işte mesela babasının sesini duymayı özlediğini söylüyor. İnşallah birazdan eve gidince babasının da sesini e, duyacak. Onun bu bayramına e, şahit olmak bizi de bir bayram sevinci yaşattı.